Merhabalar, biz bugün bohçamızı açıyoruz. Ağrılı bir annemizin bohçası. Yaklaşık yirmi tane e, patimiz istedi. Buraya sığmadığı için biz bunu e, başka yerlerden de gö- götüreceğiz. Şurada da yirmi adet çok güzel liflerimiz var, çeşit çeşit. Şuradan da e, bu patiklerimiz var. E, şöyle e, liflerimiz var. Çeşit çeşit patiklerimiz var. Gördüğünüz gibi çok hoşlar. Aynı şekilde yirmi adet de e, havlu istedi annemiz. Çok güzel, gelinine çok kıymet veriyor. Şal istedi, gelin şalı. E, yelek istedi, gelin yeleği. E, yirmi adet de iğneli oya istedi, iğne oyası istedi. Şöyle çeşit çeşit gördüğünüz gibi. E, bu da çok tatlı. E, bunun yeri. E, bu da e, nikah yazması herhalde. Şöyle bu da e, havlusu tekrar seccade.